Oto Gündem'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bu videoda yepyeni Grandland'ın ilk kez Türkiye'deki testlerinden birini gerçekleştireceğiz. Elektrikli bir versiyon, elektrikli seçeneğiyle konuğumuz oldu. Şimdilerde ise İstanbul'da bugün bu yağmurlu havada size hızlı bir dış çekim yapacağım. Ardından zaten hemen detaylara gireceğim. Sürüşte size elektrikli motorun menzili, gidişi ve performansıyla ilgili bol bol bilgi vermiş olacağım. Zaten bu araçla ilgili tasarım detaylarını, tasarımla ilgili videoyu daha önce zaten Frankfurt'ta ilk kez dünya lansmanına katıldığımızda çekmiştik. Dış tasarımını biraz da oradan inceleyebilirsiniz. Şimdi biraz yağmurun azizliğine uğramadan hemen bir dışını dolanıp içine giriyoruz arkadaşlar. Yeni Opel Grandland'i işte bu karşımızda gördüğünüz elektrikli versiyonda sadece G S donanım seçeneğiyle aldığınızda böyle bir tasarım anlayışı geliyor. Bu renk lansman rengi ama on beş bin liralık bir fark istiyorlar. Eğer siyah bir e, tavan da olsun isterseniz ona da yine opsiyon olarak para ödemeniz gerekiyor. Hemen ön tarafta böyle bir tasarım dili var. Opel'in yeni vizör yüzü artık sadece bu G S donanımda geliyor. Edition donanımda böyle bir vizör yüzü detayı yok. Hemen onun altına radarlarımızın dışında yan tasarıma geçeceğim. Yağmurun etkisini biraz daha azaltmak için hemen böyle aşağılara doğru indiğimizde de on sekiz ve on dokuz inçlik jant seçenekleri sunuluyor ama elektrikli versiyonu seçtiğinizde bu görmüş olduğunuz yirmi inçlik elmas kesim jantlara da sahip oluyorsunuz. Çift renk detayının bu otomobile oldukça yakıştığını görüyoruz. Siyah piyano bilek aynalar, yine siyah alt tarafta marşpiyerler, yine siyah piyano bilek gibi bir üst tavan, daha doğrusu tavan rengi oldukça uyumlu durmuş. Çıtaların da böyle uyumlu durması otomobili tam olarak ortadan ikiye bölmüş diyebiliriz. Arka tasarıma geçtiğimizde de tabi burada da bizi yine Opel'in yeni yüzü karşılıyor. Bu arka tasarım arkadaşlar bütün versiyonlarda aynı. Şu şekilde yine ışıklı bir Opel vizör yüzü geliyor. Yine Opel Astra'dan hatırladığımız bir detay. Fren lambası, köpek balığı antenimiz. Burada da bir rüzgarlığımız bulunuyor. Grandland logomuzu da görüyor musunuz? Buraya böyle yerleştirmişler. Bagaj kapağını açtığımızda bizi böyle bir alan karşılıyor. Normal şartlarda elektrikli bagaj kapağı aslında opsiyon olarak sunuluyor. Bir teknoloji paketinde sunuluyor. Bu teknoloji paketini seksen bin liraya, seksen beş bin liraya aldığınızda elektrikli bagaj kapağı geliyor. beş yüz elli litrelik bir alan ve aynı zamanda bu teknoloji paketiyle birlikte işte, e, eller serbest giriş sistemi, fokal ses sistemi gibi detaylara da yer veriliyor. Hemen şöyle kaldırdığımızda bu beş yüz elli litrelik bagajın şurada baya baya geniş bir alanı var. Buraya işte şarj kablolarımızı falan rahatlıkla koyabiliriz. Başka şeyler de rahatlıkla girer. Bayağı bir aşağı doğru geniş bir alan sunmuşlar. Hemen iç tarafa geçiyoruz. İçeride de bizi güzel bir yaşam alanı karşılıyor diyebilirim. Hemen oturduk mesela arka koltuklara. Arka tarafta da böyle bir alan bizleri karşılıyor. Baş ve diz mesafesi oldukça yerinde. Hani bakıldığında bir karıştan fazla bir diz mesafem var. Bu yüzden güzel bir alan var. Bakın şurada bir cep sonu. Şuraya tablo, telefon, tablet falan koyabilirsiniz. Yine aşağıda da ekstra bir cep var.
Şu cep muhtemelen yoktu, öyle hatırlıyorum. Ama G S versiyonunda yer verilmiş. Kullanılan malzemeler geri dönüşümden, çoğunluğu elektrikli otomobillerin artık hepsinde gördüğümüz sistemi burada da görüyoruz. Fokal bir ses sistemi var. Burada da hoparlörleri var. Tekstil malzemesi aşağılarda kullanılmış. Burada biraz daha yumuşak malzeme tercih edilmiş. Ama yine aşağılara indik mi sert plastik malzemeler devam ediyor. Baş mesafemde de yine şöyle bir alan var. Görmüş olduğunuz üzere şöyle dört parmaklık bir baş mesafem var. Koltuklarımızda yine bu şekilde bir tasarım var. Daha çok kumaş malzemeler tercih edilmiş ve şöyle orta detayları, çizgi detayları, isofix bağlantılarımız falan. Şurada da şöyle şurayı açtığımızda biraz zor açılıyor. İki tane bardaklık çıkıyor ortaya. Buraya da yine tablet, telefon bir şeyler koyabiliyorsunuz. Tabii şöyle de bir sunroofumuz bulunuyor. Bu sunroof'u almak için de seksen beş bin liralık bir ödeme yapmanız gerekiyor. Ön tarafta da böyle bir yaşam alanına sahip yeni Grandland. Şimdi bakıldığında aslında Opel'in yeni iç tasarımı, yeni iç yüzünü ilk olarak aslında Opel Grandland'la birlikte görmüş oluyoruz. Yeni direksiyon yapısı görmüş olduğunuz üzere. Bu tarafta daha çok asist, yani sürüş destek asistanlarının yer aldığı. Bu tarafta da daha çok medya tuşlarının yer aldığı bir tasarım anlayışı. Daha spor bir direksiyon, şöyle altı düz gelmiş. Hani ele oturması falan iyi. Isıtması var. Direksiyon ısıtması mevcut. Koltuk ısıtma mevcut. Onlarla da tek tek zaten geleceğim. Onun dışında şurada hemen hemen on inçlik bir ekran var. Bütün detayı bu ekran üzerinden böyle tek tek inceleyebiliyorsunuz. Geçişleri sağlayabiliyorsunuz. Çok fonksiyonu yok zaten. üç beş tane seçeneği var. Burada da gerekli detayları size sunmaya çalışıyor. Ama orta tarafa geldiğimizde buradaki ekran boyutu hemen hemen on altı inçe kadar çıkıyor. Bu tabii G S versiyonuyla birlikte geliyor. Bunun mesela Edition versiyonuyla almak istediniz mi bu sefer karşınıza on inçlik minik bir ekran çıkıyor. Şuralardan bölünmüş bir şekilde biraz böyle yarım kalmış gibi duruyor. Bu tasarım daha çok hoşuma gidiyor. Dokunmatik hassasiyeti iyi, fena değil. Geçişler güzel. Android Auto ve Apple CarPlay'i kablosuz olarak bağlayabiliyorsunuz. Klima ayarlarımızı falan buradan yapmamız mümkün. Dediğim gibi koltuk ısıtma ve direksiyon ısıtma mevcut. Biraz hani, e, kullanması biraz böyle detay gerekiyor. Biraz alışmanız gerekiyor. Geri görüş kameramız bu şekilde. üç yüz altmış derece kamera sistemimiz de var. Şurada da yine görmüş olduğunuz üzere bir geri görüş kamerası var. Ön tarafta bir kamera yok. Arka tarafla bağlantınız var. Şurada dediğim gibi üç yüz altmış derece kamera sistemine yer verilmiş. Hemen tabii Şu ön tarafa baktığımızda bakın bir ambiyans aydınlatması var. Burada birkaç rengi sunuluyor. Kapı içlerinde kullanılan malzemeler yumuşak tekstil malzemeleri. Aslında altı sert plastik diyebilirim. Biraz daha aşağı geldiğimizde yine tekstil malzemeleri devam ediyor. Şurada olay biraz daha böyle hani deri malzemesine göre değişiyor. Aşağılara indik mi sert malzemelere devam ediyorlar. Bu tekstil malzemesi ön tarafta da kullanılıyor arkadaşlar. Bakın şurada, sağ tarafta, şu bölgede ve hatta ve hatta yine aynı şekilde buralarda da kullanılıyor. Kalorifer çıkışlarımızı böyle almışlar. Daha böyle düz bir yapıya sahip olmuş. Daha aerodinamik olmuş. İç mekan hoşuma gitmedi değil. Buraya tabii nasıl geliyor derseniz şurayı açtığınızda bakın. Şuradaki kalorifer çıkışı şuraya bağlantı yapıp buradan ısıtmayı veya soğutmayı sağlayabiliyor. Tabii Edition'la birlikte aldığınızda şimdi burada da böyle bir alan var. Şuraya mesela bir cihaz koyabiliyorsunuz. Şurada bir kablosuz şarjımız var. G S donanımla aldığınızda iki tane burada Type-C çıkışı var. İki tane Type-C çıkışı arkada var. Normalde Edition'la aldığınızda daha az Type-C çıkışın olduğunu söylüyorlar. Şartel şeklindeki vites seçicimiz, spor, eco ve normal modlarımız. Bu benim kablom. İki tane bardaklığımız var burada. Bunların ayarlamasını ileri geri gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu işin ergonomik tarafı olmuş. Şurada da bir kol dayamamız var. Kol dayamamız aynı zamanda soğutmalı olarak da kullanabiliyoruz. Koltukların tasarımı da fena değil. Yine arka tarafta olduğu gibi G S donanımıyla aldığınızda bakın şöyle bir G S logo. Böyle hani tekstil malzemesinin yoğunluklu olarak kullanıldığı, sağ tarafların biraz da böyle deri malzemesi olduğunu, özellikle bakın şu oturma bölgesinde bakın şurası bir boşluk, burada bir çukur var. Oturma pozisyonlarında omurgayı daha iyi bir biçimde sağlayarak hani oturma pozisyonunuzu daha sağlıklı hale getiriyormuş. Tabii burada bir baldır desteğimiz de yer alıyor. Bu koltuklar arkadaşlar elektrikli değil. İleri geri gitmesi normal. Koltukların bu arka tarafını yatması yine normal. Ama mesela bel desteği şöyle bakın. Bunlar mesela şu bölgeyi kaldırıp indiriyor. Yaptığında yukarı aşağı. Yine sağ tarafta bakın şuradaki tuşta da bel desteğini falan elektrikli olarak ayarlayabiliyorsunuz. Yani elektrikli olarak koltukların başka bir detayı yok. Şimdi gelin hep birlikte bir sürüşe geçelim. Orada size daha fazla detay vermeye çalışacağım. Tabii size biraz daha daha çok bu otomobilin yüzde yüz elektrikli bir versiyon olduğundan bahsetmiştim. Menzil durumlarından bahsedeceğim. Yaklaşık ben sabah evden çıktım, yani yüz kilometre hemen hemen yoldayım. üç yüz on seviyelerinde menzilim vardı. Şu an menzilim yüz doksan bir kilometrelere kadar düştü. Şu an gideceğim yol altmış bir kilometre, yüz doksan bir kilometre menzilim var. Benim vardığımda eğer menzilimi mesela birebir vermesi için hemen hemen yüz otuz kilometre menzilimin kalması gerekiyor. Bakalım bu menzil kalacak mı? İlk başta ona bakacağız. Ama tabii şu an kuzey otobanında olduğum için Sürekli enerji sirkülasyonunun olacağı, yani bol keseden <laughs> enerji tüketeceğimiz, tüketeceğimiz bir yolda olduğundan dolayı hani yüz otuz kilometrelerin altına da inebilir. Muhtemelen yüz on kilometrelerde falan buluşmuş olabiliriz diye tahmin ediyorum. Peki neler var bu otomobilde? Hemen ondan bahsedeyim. Daha önceki videolardan da belki hatırlarsınız, lansmanda çektiğim videolardan. Şimdi bu araçta yetmiş üç kilowatt saatlik bir pil paketi bulunuyor. Bu pil paketi otomobili menzilini şehir içinde altı yüz kilometrelerin üzerine kadar çıktığını söylüyorlar. altı yüz yirmi altı yüz yirmi üç kilometrenin üzerine kadar çıktığını söylüyorlar. Şehir dışında da beş yüz beş yüz üç kilometre seviyelerinde, hatta beş yüz kilometre diyelim düz hesap, beş yüz kilometre seviyelerinde menzilinin olduğunu paylaşıyorlar. Fakat bakıldığında şimdi ben bu otomobili birkaç gündür kullanıyorum. Tabloları bir araya getirdiğimizde ben mesela şu an bakın aldığımdan beri hiç sıfırlamadım. iki yüz altı kilometre yol gelmişim. Ortalama enerji tüketim on altı nokta sekiz kilowatt saat olarak ekrana yansımış. Yani fabrika verisi de zaten on altı buçuk on yedi arasında değişkenlik gösteriyor. Yani bütün bu şartları bir araya getirdiğimizde yetmiş üç kilowattlık bataryayı böldüğümüzde, mesela on altı kilowatt saate böldüğümüzde hemen hemen beş yüz kilometreleri rahatlıkla bulabiliyorsunuz gibi dört yüz elli küsürler yapıyor. Şehir dışına çıktığınızda yani on yedi kilowatt saat, on sekiz kilowatt saat ortalama, benim mesela şu an on yedi kilowatt saate doğru gidiyor. on altı nokta sekiz kilowatt saat tüketimlere çıktığınızda orada da menziliniz dört yüz kilometrelere kadar rahatlıkla düşebileceğini tahmin ediyorum. Tabii hava sıcaklığı da çok önemli. Bakıldığında mesela bugün İstanbul'da hava bayağı bir soğudu. Dün mesela yirmi dereceler falandı. Bugün altı dereceler. Bu yüzden hani bataryaların pil ömrünün biraz daha böyle menzilin hızlı gitmesi sağlanıyor. Gitmiş oluyor daha doğrusu. Şarj sürelerine de baktığımızda mesela bu otomobilde özellikle bir deneme yaptım. yüzde altmıştan yüzde yüze kadar bir şarj etmek istedim. Bana hemen hemen büyük bir ihtimal şarj istasyonu da arızalıydı. E-şarjın bir şarj istasyonu da arızalıydı muhtemelen. Çünkü yüzde altmıştan yüzde doksana neredeyse bir saat elli dakika falan verdi. Bu yani normal şartlarda imkansız bir şey yani. Bu aracın biraz daha böyle hani e, normal şartlarda hani sıfırdan, sıfırdan demeyelim de yüzde yirmiden yüzde seksene kadar zaten ortalama hani yirmi beş dakikalar falan yetiyor. otuz dakikalar falan yetiyor. Hatta bu otomobili on dakikalık şarj ettiğinizde hemen hemen yüz altmış kilometre menzil alabiliyorsunuz. O e-şarj istasyonunda muhtemelen bir sıkıntı vardı ki her zaman da kullandığım istasyonlardan biriydi. Normal şartlarda yüzde seksenden yüzde yüze otomobili şarj etmek istediğinizde her zaman beklediğiniz sürenin, yani yüzde on ile yüzde seksen arasındaki beklediğiniz sürenin Kat kat üzerinde bir zaman beklemiş oluyorsunuz. Bu bütün elektrikli otomobiller için geçerli. Şimdi mesela ben otomobili ortalama yüz yirmi kilometre hıza kurdum. Tabii bu detayı vermeden önce şundan da bahsedeyim. E C tarafta otomobili şarj ettiğinizde, yani daha hafif on iki kilowatt, on bir kilowattlık bir istasyonda şarj ettiğinizde burada da hemen hemen, e, dört buçuk saatlere ihtiyacınız var diyebilirim. Tüketim on yedi kilowatt saatlere kadar dayandı. Boş bir yoldayım, Tem'deyim ve şunu göstereceğim sizlere. Şu an benim anlık enerji tüketimim. Şöyle geçelim. otuz kilowatt saat. Bakın yirmi sekiz. Burası biraz meyilli. Şimdi biraz hafif bir meyil aşağı var. yirmi kilowatt saatlerin altını göreceğiz muhtemelen. yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir. Meyil biraz daha arttı. Şimdi direkt on yediler, on sekizler. Hani bu şartlarda ortalama yüz yirmi kilometreye kurdum. Öndeki araca göre takip mesafesini ayarladı. yüz on beş kilometre hızla gidiyor. Direksiyon asistanım yok ama şerit takip asistanım var. Bu sayede hani otomobil şeritten çıkmaya çalıştığında en azından şeridine doğru itme sağlıyor. O yüzden eliniz sürekli direksiyonda olması lazım. Bunda bir otonom seviyede sürüş gerçekleştiremiyorsunuz. Bunun için ekstra bir paket almanız gerekiyor. Muhtemelen yanlış hatırlamıyorsam konfor paketiydi. Onun da fiyatı hemen hemen üç yüz bin liralara yakındı. Sanki öyle hatırlıyorum. Doğru değilse yorumlarda düzeltmesini yapacağım. Bunu yapacağım. Ve bu şartlarda gittiğinizde aracın size ortalama bence sunmuş olacağı, sunacağı yakıt tüketimi, enerji tüketimi daha doğrusu yirmi kilowatt saat, yirmi beş kilowatt saatleri arasında olur. E, yetmiş üç kilowattlık bir batarya vardı zaten bu otomobilde. Bu şartlarda ne oluyor? yirmi kilowatt saatin bir tık altında olsanız hemen hemen dört yüz kilometreleri, belki dört yüz kilometreleri bile uzun yolda zor görme şansınız var. Bu bahsedilen zaten beş yüz kilometreler, altı yüz kilometreler birebir otomobillerin hani, e, nasıl yapıldığını, nasıl ayarlandığını, e, gerçekten bu markalar tarafında da ben de çok merak ediyorum. Çünkü her aldığımız otomobilde kullanıyoruz, ediyoruz o kadar şehir içinde, bazen şehir dışında falan. Hani bahsedilen menzillere ulaşmak gerçekten çok zor. Çok çok uğraşmanız lazım. Çok çok otomobillerle uğraşmanız lazım. Ama en son geçtiğimiz günlerde kullandığım bir araçta hani vaat edilen menzili gerçekten birebir sunduğunda gördüm. Bahsettiğim gibi yolculuğumuzu tamamladık. Tam altmış kilometre yol geldik. Dediğim gibi yüz doksan kilometre bir menzilimiz vardı. Şu an kalan yüz on kilometre, yani yirmi kilometrelik bir sapma oldu. Bunda da tabii hızlanma denemelerimiz. Klimayı açtık. Eko modundan çıktık şuradan.
Normal moda geldik, klimayı açtık. Onların hepsinin etkili olduğunu söyleyebilirim. Bu otomobilde toplamda iki yüz altmış altı kilometre yapmışım arkadaşlar. Ortalama enerji tüketiminde on sekiz nokta altı kilowatt saat olmuş. Otomobili ben ilk doldurduğumda yüzde seksene kadar şarjını doldurduğumda bana beş yüz yirmi beş yüz otuz kilometre seviyelerinde bir menzil vermişti. Karma tüketiminde ekrana yansıyan bu. Yeni Opel Grandland ile ilgili tüm detayları size eksiksiz tek tek vermeye çalıştım arkadaşlar, objektif bir şekilde. Kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz, özellikle merak ettiğiniz konular varsa yorumlarda aşağı belirtirseniz hepinize cevap vermeye çalışacağım ve çalışıyorum da. Şimdiden hepinize hoşça kalın diyerekten bir sonraki haftalarda, bir sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.